Sizlerle beraber bu yeni aldığım arabayı güncelleyeceğiz. Evet, hemen başlayalım isterseniz. Arkadaşlar hemen öncelikle böyle 20 binlik bir motor uygulayalım bu arabaya. Evet. Sonra şimdi de süspansiyonlarla mı oynasak, oynamayalım onunla. Şimdi arabaya böyle çıkartmalar yapıştıracağız. Hangi çıkartmayı yapıştırsak? Şu çıkartmadan bir yapıştıralım isterseniz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar. Evet. Oldu. Oldu. Evet. Şimdi bir arabayı boyatalım isterseniz. Şöyle. Ne yapsak arabamın rengi? Siyah mı yapsak? Çok güzel durdu ama. Evet, arabamın rengini siyah yapacağım arkadaşlar. Oo, bayağı iyi oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle bir girelim tek başına. Şöyle başladık. Seviyeler mi yapsam? Yok, seviyeler yapmayacağım. Şöyle dağlık bir arazide araba sürelim birazcık. Evet. Araba gerçekten çok iyi gözüküyor. Şu grafiklerle beraber acayip iyi gözüküyor. Şöyle oyunun sesini biraz kısalım mı bu? Açalım hatta. Alevler var. Çok iyi. Bayağı. Oo. Şöyle biraz kısalım. Benim sesim de duyuyorsun. Oo, arkadan şey kaldırıyor. Ben böyle araba oyunlarında genellikle kaza yapan bir tipim. Ondan dolayı kaza yaparsam ben şaşırmayın. Şu arkadaki şeyin havaya kalkmasını bekliyorum. Uf, çok iyi ya. Evet, kaza yapabilirim demiştim. İşte böyle saçma sapan yerlere giriyorum bazen. Şöyle şöyle yapalım. Ve hemen şöyle döndür döndür döndür. Araba gitmiyor. Arabaya ne oldu böyle? Heh, kendine geldi araba. Ha, yine çarptım. Evet, biraz hızlı sürüyorum galiba. Çok mu hızlı sürüyorum?
Evet. Hop. Şöyle bir geçelim. Neyse şöyle bir geri gidelim. Ya da videoyu bitirsem mi acaba videoyu? Arkadaşlar neyse bitir. Burada son olsun. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber araba yaptık. Bence güzel bir video oldu. Like atıp abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ve bay bay.